Çevre düzeni planından tutun, e, tarihi kültürel mirasın korunmasına kadar, ulaşıma kadar, kent kurgusunun güvenlik alanında biçimlenmesine kadar her yerde mimarlık mesleği var ve bu çok kıymetli bir şey. Elbette çok e, önemli misyonlar ve görevler de dolayısıyla yüklenmiş oluyoruz. Çok çalışıyoruz. Ama üniversitemizden, ama pratikteki meslektaşlarımızdan, ama uzmanlarımızdan yararlanarak biz de Mimarlar Odası olarak hakikaten kente çok önemli katkılar koymaya çalışıyoruz. Pek çok noktada da katalizör olarak görev yapıyoruz. Siz değerli hocalarımın çok önemli katkıları oluyor. Öğrencilerimizi, hocalarımı ve sayın rektörümüzü bu şekilde yol açtığı için, desteklediği için biz de teşekkür etmiş olalım.
Bir araştırma üniversitesiyiz zaten, onun içindeyiz ama yirmi üç tane araştırma üniversitesi var. Ee, elli yaşında bir üniversiteyiz. Bu sene ellinci yılımızı kutluyoruz. Bundan sonraki faaliyetlerimizi ellinci yıl çerçevesinde yapacağız. ellinci yıla ilave faaliyetler de yapacağız. Bir araştırma üniversitesi olmanın şöyle bir önemi var. iki yüz sekiz üniversite var Türkiye'de. yirmi üç tanesi araştırma üniversitesi, yirmisi devlet, üçü vakıf. Ve orta uzun vadede belli ki bu, e, bu lig diyelim, araştırma üniversitesi ligi bir tür seçkinler ligi olarak ayrışacak. Bu da anlaşılabilir bir şey. Amerika'ya da baktığınızda, İngiltere'ye de, kıta Avrupa'sına da baktığınızda çokça üniversite vardır. İçlerinde daha özel gruplar vardır. Biz de o grubun içindeyiz. O grubun Türkiye içerisinde ulaşabildiğimiz fonlar, yalnızca araştırma üniversitelerine açılan TÜBİTAK fonları vesaire gibi bir dolu avantajı var ama her şeyden önce o Prestijler Ligi'nde yer alma avantajı var. Bu elli yaşında olgunluğuna erişmiş, Türkiye'deki üniversite yaşını hesaba kattığımızda elli yaş olgunluğuna erişmiş bir üniversite anlamına geliyor. Ama aynı zamanda son derece dinamik araştırma üniversitesinin otuz yaşında çok kıymetli mimarlık fakültesi burası. Ee, ilgili misyona da çok katkı veriyorlar. Çok sağ olsunlar. Mimarlık çünkü hem eğitimi hem akademik faaliyeti itibariyle mühendislikle sanat ve sosyal bilimler arasında bir yerde yer alıyor. Mühendislik fen kadar şey olmayabiliyor. Araştırma üniversitesi sıralamalarında sonuç alıcı üretim yapamayabiliyor. Çünkü uğraş alanı daha sanatsal bir yöne açılıyor. Ama buna rağmen büyük gayretle destek veriyorlar.
Tüm ekibinize çok teşekkür ederiz. Çünkü her alanda bize destek sağlıyorsunuz. Üniversitenin genelinde hakkaniyetli bir destek sağlıyorsunuz. Bu paha biçilemez bir şey. Biz de bu oluşturulan güven ortamı içerisinde yayınlarımıza, akademik çalışmalarımıza odaklanıyoruz. Gençlerimiz için bir dolu imkan, fırsat sağlıyorsunuz. O da sosyal ortamımızı ve eğitim ortamımızı daha hareketlendiriyor. Araştırma için olanaklar sağlıyorsunuz. Biz de fakültemiz adına sizlere ve ekibinize müteşekkiriz.
Osman Gazi baktığımızda aslında eski Bursa'nın merkezi. <clears throat> üç bin yıllık tarihiyle işte Bitinya'dan Rusya'ya, Bursa'ya başkentlik yapmış Osmanlı'ya bir merkez, Bursa'nın merkezi. E, tarihi yapının, mimari yapının sivil mimari örneği ve korunması gereken yerin çok fazla olduğu bir yer. Bunun yanında da çok hızlı ve çarpık kentleşmeyle de aslında şehircilik ve mimari açısından da sıkıntılı bir yer. Yani hem tarih, kültür, miras barındırıyor. Diğer tarafta da çok hızlı büyüyen, sanayileşen, göç alan Bursa'nın en yoğun ve plansız büyümenin olduğu yerde yine Osman Gazi. Her ikisi de mimarları ilgilendiriyor. Her ikisinde birini korumak, birini dönüştürmek açısından e, mimarlık çok önemli. Biz de hem akademik odalarla hem üniversitemizle, sağ olsun hocamla da, rektör hocamla da görüşüyoruz. Sizlerle zaten görüşüyoruz. Hocalarım da burada. Daha önce de e, görüştük. İşbirliği yapmak, ortak akıllı burayı tekrar hak ettiği değere getirmek istiyoruz. Bunun yolu da hem bilimi kullanmak, akademiyle, akademik odalarla işbirliği yapmak. Bunu yapabilirsek burada yaşayan yurttaşlarımız da daha mutlu olur, daha yaşanabilir, turistin daha fazla geldiği, geldiğinde konakladığı, bir de bu gezme, konaklama neticede ekonomiye de fayda sağlayan e, bir iş. E, dolayısıyla biz de belediye olarak, Osman Gazi Belediyesi olarak sizlerle birlikte çalışmaktan, fikir yürütmekten son derece mutluyuz. Bizim bir tane projemizi de biz gönderdik. Büyük ihtimalle de yine o tarihi Hanlar bölgesinin üst tarafında, Hisar bölgesinde, e, Kale içi, Hisar, Muradiye, Tahtakale o bölgede bir proje yazmıştık.
Hı hı.
O da sanırım bir ödüle layık görülmüş. Onunla ilgili de ortak çalışmalarımızı yürütmek istiyoruz. Neticede sizlerle diyalogumuz daha kuvvetli ve işbirliği içerisinde devam etsin istiyoruz. Benim eşim de Uludağ Üniversitesi'nden Mimarlık Fakültesi'nden ilk mezunlarından, ilk kayıt, kayıt yapanlardan.
Evet.
O gelemedi, beraber gelecektik. Biraz daha ama yarına gideceğim dedi, <laughs> yarın geleceğim dedi. Aslında beraber gelmeyi arzu ediyorduk. E ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Başarılar diliyorum bütün akademisyenlere, sizlere. Umarım daha güzel bir Osman Gazi, daha güzel bir Bursa için birlikte çalışırız.